İnsan yorula yorula yürür, kırıla kırıla büyür. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Ve diyorum ki alemlerin Rabbine her yaralı yüreğe bir inşirah ferahlığı nasip eyle. Bir ömür boyu koşarsın, yetiştiğin sadece nasibindir. Sormuşlar dervişe, hayat nicedir? Demiş ki, hafız, hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözemeyene gecedir. Yeter ki umudun olsun, o ışık elbet bir yerden doğar hayatına. Sürekli dönüp geçmişe bakarsan boynun tutulur. Bir gün öyle bir kapı açılır ki sen kapanan tüm kapılar için Rabbine şükredersin. Ve sabır olmasaydı yeryüzünde bir gün kalınabilir miydi? Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Umutsuzluk intihara benzer. Umudun yokluğunda hayat da biter. Hayat çok zalim bir öğretmendir. Önce sınav yapar, sonra dersi verir. Seni hiçbir zaman terk etmeyecek biri varsa o Allah'tır.